Hagel Teknoloji gururla sunar. Hagel Air Wi-Fi kırk hava steril cihazı virüs ve bakterileri kolayca yok eder. Cihazda bulunan HEPA, aktif karbon, fotokatalist filtreler ve ultraviyole lambası sayesinde bulunduğu ortamın havasını beş ile on dakika arasında kolayca temizler. Cihazda iki ayrı partikül ve koku sensörü bulunmaktadır. Üst düzey elektronik sensörleri sayesinde ortamdaki kötü koku, virüs, bakteri ve partikülleri tespit ederek otomatik olarak havayı temizlemeye başlar. Gazları ve uçucu organik maddeleri kolayca yok eder. Videonun yan tarafındaki mobil uygulama ekranında görülen kırmızı ve turuncu renk ve sayılar hava kalitesinin kötü olduğunu göstermektedir. Üç farklı fan hızı tamamen kullanıcı kontrolündedir. Akıllı cihaz uygulaması sayesinde mobil cihazlarla uzaktan kolaylıkla kontrol edilebildiği gibi ayrıca uzaktan kumandasıyla da cihazın tüm fonksiyonları kontrol edilebilir. Ozon jeneratörü sayesinde ortamdaki virüs, bakteri, küf ve mantar oluşumunu engeller. Tercihe bağlı cihazın üzerine yerleştirilmiş aromatik koku sayesinde ortamı ferahlatır ve istenen kokuyu sağlar. Cihaz çalışmaya devam ettikçe uygulama ekranı sırasıyla mavi ve en son yeşil olduğunda ortamdaki hava kalitesini en temiz ve en üst seviyeye çıkartır. Cihazda bulunan iyonizer özelliği sayesinde havayı zenginleştirerek bağışıklığı geliştirir. Hagel sağlıklı günler diler. Hagel Teknoloji sundu.